Şimdi dün gece yarısı yine SPK bir sürpriz yapmış. Bizlerle iki yeni halka arz onayını paylaşmıştı. Gülermak Ağır Sanayi'nin detaylı bilgilerini şöyle taslak izahname bilgilerini gelen bilgileri sizlerle paylaştık. Henüz onaylı izahnameler gelmedi. Sıra geldi Ege Yapı GYO'ya. Ege Yapı Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'nin şöyle taslak bilgilerine bakalım. 15 TL fiyattan halka arz olacak biliyorsunuz arkadaşlar. Dün akşam ufaktan bilgileri vermiştik. EGY kısa kodu ile 15 TL fiyattan bireysel eşit dağıtım olarak T1 T2 bakiye kullanılmadan halka arz edilecek. Henüz tarihler netleşmedi. Henüz katılım endeksleri açıklanmadı. 61 milyon 200 bin lot halka arz edilecek. Arzdan gelecek para 918 milyon TL. Yani çok yüksek bir miktar değil. Hani bir Gülermak gibi değil. Gülermak'ın 4 milyardan fazla halka arzdan gelecek parası vardı. %25.14'ü halka açık olacak. Yıldız Pazar'da işlem görecek. Halk Yatırım Konsorsiyum lideri. Gelen parayla ne yapacaklar? Üretim maliyetlerinin finansmanı %95. Yani diyorlar ki kardeşim biz konut yapıyoruz, GYO yapıyoruz ama hani bunların giderlerini, proje masraflarını bankadan kredi çekmeyelim, faiz ödemeyelim. Gelin halka arz olalım demişler. Gelen paranın %95'ini yani yaklaşık 800 milyon TL'yi üretim maliyetlerinin finansmanında kullanacaklarmış. %5'ini de pazarlama ve genel yönetim giderlerinin finansmanında kullanacaklarmış. Bir onaylı izahname gelsin, bir detaylar ortaya çıksın. Daha hani şu karlara falan bir bakarız. Taahhüdü de varmış arkadaşlar. Taahhütü 30 gün boyunca brüt halka gelirinin %10'u ile fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler uygulayacaklarmış. Ege Yapı Avrupa GYO projelerinde şöyle bakalım. Kekliktepe, Modern Yaka, Ege Yapı Beyoğlu, bakın İstanbul, İzmir, Ege Yapı Yağcılar, Ege Yapı Şile, Çanakkale, Ayvacık'ta bunların yapı projeleri var. Hatta il seçin diyor. Evet, İstanbul, Çanakkale, Yalova'da. Devam eden projeler varmış. Gelecek projeler, tamamlanan projeler. GYO sektörü hani biraz bize uzak. Bunu daha önce de söylemiştik. Hani özellikle 2023 sonlarında gelen o Avrupa Kent ve Sur tatil evlerinde hani dilimiz biraz yandı. Şimdi de sütten ağzımız yandı ya, yoğurdu üfleyerek yiyeceğiz. Görünen o ki tamam halka arza katılırız ama hani şimdiden 1000 TL yedek akçe anca ayırırız. Fazlasını pek sanmıyorum. Oyun içinde bulunmak için Armada'da olduğu gibi, Sümer Varlık'ta olduğu gibi Ege Yapı'da da oluruz arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz.